Ve İspanya'ya doğru yola çıktık ve arabamızı şarj ediyoruz. Yaklaşık 200 kilometremiz var Prag'a doğru. Şu an Selbitz-Hof tarafındayız. Ya çocuklar arabada. Burası da bayağı soğuk. Soğuktan sıcağa gideceğiz. Bakalım yolumuz nasıl olacak. Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Nereye gidiyoruz?
İspanya mı? Mangalas'ya.
<laughs> Ne Madagaskar değil. Evet, şu an Çekoslovakya'ya girdik ve sabah güneşi, güneş doğuyor. Saat 6.30 sıraları. Havaalanına, Prag'a yaklaşık 100 kilometremiz kaldı. Evet, şu an Prag havaalanından İspanya'nın Malaga şehrine doğru havalanacağız. Bakalım bizi neler bekleyecek orada. Görüşmek üzere İspanya'da. Burada havalar biraz soğuk ama oradan sıcak havalar bizi karşılar umarım. Avrupa'nın, İrlanda'nın en ucuz hava şirketi Ryanair'la gidiş dönüş 70 euro yapıyor bilet parası. Ve böyle gidiyoruz. Malaga'ya inmiş durumdayız. Güneş bayağı bir çarptı bizi, bayağı sıcak. Malaga bizi güzel karşıladı. Değil mi?
Mis gibi hava.
Nasıl, beğendiniz mi burayı? Marbella'dan günaydınlar. Ve kaldığımız otel burası ve şu an Marbella'nın çevresini keşfe gidiyoruz. Otelden çıktık, eşyalarımızı aldık ve arabaya binip oradan yerlere doğru gidiyoruz, değil mi Yadeciğim? Nasıl, rahat uyuyabildin mi? Çok güzel. Neyse, arabaya binip gidelim bakalım. Arabanın bagajı da komik açılıyormuş ya. <laughs> Değil mi? Sanki bir <laughs> bozukluk var gibi.
Cüneyt Arslan terliklerini atmış buraya, stranda gibi.
Resimci oldular kız.
Saçını düzelt.
Marbella'da güzel bir park. Ormanı andırıyor burası. Palmiye ağaçlarıyla dolu. Ve bayağı bir güzel. Türkiye'nin mozaiklerine benziyor, taşlarına benziyor. Çok güzel. Gölgelik yapmışlar yukarı. Evet, keramikten yapmışlar. Hatta bu Osmanlı yapısına benziyor. Bayağı güzel. Dekoratif. Hiçbir yerde su yok. Kuraktan dolayı her yeri kapatmışlar. Parklarda hiçbir yerde su yok. Nasıl, beğendiniz mi buraları?
Çok beğendik.
Çok güzel değil mi?
Beğendik. Harika bir yer.
Harika.
Tertemiz hayat var. Her yer cıvıl cıvıl. Ve çocuklarla da biz de neşe kattık buralara. Değil mi bebeğim? Sen de yaprak topla hep. Sen de taş topla. Heykellerde resim çekin. Değil mi? Sen ne dersin Cuni?
Ben ne mi toplayayım?
<laughs> Evet.
Toplayacak bir şey kalmadı.
Değil mi? Ona çıkılmaz. Evet, İspanya'da su sorunu olduğu için su şeylerini kapatmışlar. Her yer susuz. Kuraktan dolayı devlet tasarrufa geçmiş. Denize doğru bir gidelim. Gel. Çok güzel denizi buranın. Değil mi Cüneyt?
Harika.
Evet.
Ekleyecek bir şey yok. Havalar çok sıcak olmamasına rağmen
Havalar çok güzel. İnsan ayakları da bayağı yanıyor.
kumlar yanıyor, evet.
Deniz de çok sıcak ya. Şimdi baksana şuraya. Şu an 5. ayın 24'ü mü? Bugün 24.
Evet, bugün 24'ü.
Hava şu an 22 derece falan. Herkes yatmış güneşleniyor. Ama buranın denizi de böyle aşağı doğru gidiyor. Görsen şeyini. Çok bir değişik yani.
Ama kumu da bizim Karadeniz gibi bayağı bir yanıyor. Kara ama temiz ortalık. Herkes de bize bakıyor, çaktırma.
Evet.
Bir sağa solu da bir çekebilirsin. Şöyle etrafı, insanları biraz. Yandın değil mi?
Evet. <laughs>
Evet. Biraz kumda zorluk çekiyoruz. Bayağı bir sıcak çünkü her yer yanıyor. Şuraya da bir zenginlerden biri yahtını çekmiş oraya.
Ayakları iyice.
Baksana. Zenginlik böyle bir şey arkadaşlar. Biraz da şehri gezip oradan da buranın güzelliklerini görüp devam edeceğiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet, şu an Marbella'nın sahil şeritlerinden geziyoruz. Türkçesi Marbella diyoruz ama İspanyollarda 2 L Y diye okunuyormuş. Ondan Marbella deniliyormuş. Ve bizim sahiller gibi buranın sahilleri de bayağı meşhur. Sağda solda yiyecek yerleri falan var. Arkadaşlarımız burada çanta falan satıyor her yerde. Onlardan var. Burada balık restoranları, kafeler bayağı var. Hatta 2024 yılında Avrupa'nın en çok gelen, turist çeken şehri olmuş. Şehir de yaklaşık 140 bin nüfuslu. Bayağı bir kalabalık. İspanya'nın galiba 3. büyük şehri mi? Öyle mi acaba?
Malaga olabilir orası. Marbella biraz daha küçük galiba.
Malaga. Evet doğru, Marbella küçük biraz ama.
Burası biraz daha çok küçük ama zenginlere hitap eden bir kasaba demeyeyim ama küçük bir şehir.
Evet. Evet. Neyse biraz daha devam gezelim bakalım. Neler göreceğiz. Karşıda küçük parktan dar sokaklara ve burası bayağı güzel. Küçük dar sokakları falan var. Yapılar böyle bayağı bir eski. Burası Marbella'nın eski şehri diyelim. Dar sokakları. Yerler de güzel işlenmiş granit taşlarla. Pastaneciler, dondurmacılar, küçük küçük butik dükkanlar, hediyelikler, her şey var. Samandan at yapmışlar ya adet. At mı eşek mi ne? Ama üzerine sakın çıkmayın. Tamam? Ama içerisi de çok güzelmiş. İçerisi de çok güzelmiş.
Üçü bir arada.
Ben burada resim çekeceğim.
Evet, Marbella'nın eski caddelerinden, dar sokaklarından geçtik ve güzel bir meydana geldik. Ve güzel bir meydanda kafeteryalar falan var. Meydanda portakal ağaçlarıyla dolu. Her yer. Binalar da çok güzel. Evet. Çok güzel. Oturma yerleri bayağı var. Restoranlar. Şurası da çok güzel yer yapmışlar. Resim köşesi gibi. Evler de çok güzeller. Neyse, devam gidelim. Evet, Hristiyanın resmi törenleri var burada. Ona denk geldik. Bayağı kişi de var. Kameralar falan da var. Evet, Hristiyanların cenaze merasimine denk geldik burada. Marbella'da. Galiba bir tanınmış kişi mi galiba birisi. Ondan cenazede bayağı bir kişi var. Kiliseden çıktılar şu an, cenazeyi aldılar ve böyle insanların arasından cenazeye geçiriyorlar.
Kilisede insanlar yardım etmek istiyorsa buraya karttan ödeme yapabiliyor. İsterse de bozuk para atabiliyor. Kiliseye yardım için. Adamlar böyle çözmüş.
Bir gün bizi getir.
Evet, İspanya'nın sokaklarındayız, sahildeyiz. Balıkçılara bakıyoruz. Adam balığı nasıl kızartıyor ya? Karnım tok ama yiyebilirim bak bu balığı. Çok harika duruyor.
Hayır baba.
Neden baba?
Yemezsin.
Yerim, yerim aşkım, yerim.
Hayır yemsen.
Neden?
Sen yemezsin.
Yerim, yerim.
Ama oraya gidemezsin.
Gideriz aşkım. Niye gidemeyiz?
Buradan atla o zaman.
Öyle olur mu hiç?
Evet. Öyle olur.
Evet, sahili bayağı kalabalıkmış buralar. Bayağı güzelmiş. Güneş de battı. Hava biraz serinledi. İnsanlar da sokağa çıktı. Bayağı bir cıvıl cıvıl oldu ortalık. İnsanlar gündüz vakti güneşten kaçıyormuş demek. Gerçi sahilde falan hepsi. Kafe yok mu?
Kerem buraya
Hayat burada son buluyorlar.
Kerem buraya çıkalım mı?
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hadi.